Her alanda olduğu gibi idare tarihimizin de temelleri Orta Asya'da atılmıştır. Eski Türkler olarak adlandırılan bölgeye mensup boyların bir araya gelerek kurdukları Hun, Göktürk ve Uygur devletleri Türk teşkilat tarihinin dönüm noktasını oluşturmaktadırlar. Devlet idaresine yönelik ilk pratikleri, dolayısıyla gelenekleri M.Ö. 209 yılında kurulan Hun Devleti'nden itibaren gözlemlemek mümkündür. İdare tarihimize damgasını vuracak söz konusu gelenekler o kadar baskındır ki, İslamiyet'in kabulünden sonra dahi etkisini devam ettirmiştir. Programda tahta geçme, toplumsal yapının dikkat çekici farklılığı, inanç sisteminin teşkilat üzerindeki etkileri, hukuki ve askeri yapının devlet ve toplum hayatında iç içeliği konuları üzerinde durulmuştur. Bu programda devlet, göçebe çobanlık, federasyon, veraset sistemi, kut, töre ve toy kavramları ele alınmıştır. Bu programı izledikten sonra Orta Asya'daki farklı yaşam tarzlarının siyasi ve iktisadi yapıyı ne ölçüde belirlediğini değerlendirebilecek, coğrafyanın toplumsal yapı üzerindeki etkisine örnekler verebilecek, ilk Türk devletlerini hem teşkilat hem siyasi süreç bağlamında birbirleriyle kıyaslayabilecek, Orta Asya Türklerinin kurduğu siyasi yapının hangi devlet şekliyle açıklanabileceğini ayırt edebilecek, steplere hakim inanç sistemlerinin yönetim biçimini ne ölçüde etkileyebileceğini saptayabilecek, eski Türk devlet mantığının köşe taşı kavramlarını listeleyebilecek ve coğrafya ve toplumsal şartların sadece idari değil, ordu ve adalet teşkilatını da şekillendirdiğini tespit edip yorumlayabilecek bilgi ve beceriye ulaşabileceksiniz.
Göçebe çobanlık eski Türklerin hem yaşam biçiminin hem de geçim kaynağının esasını teşkil etmekteydi. Yaşam biçiminin yüzyıllarca sürdürülmesinin arkasında toplumu bir arada tutan geleneklerle komşu devletlerin, özellikle de Çin'in baskısı bulunuyordu. Hayvansal ürünlerle maden sanatının eşsiz parçaları komşu halklarla sürdürülen ticaretin unsurlarıydı. Ticaret kadar devlet yapısı üzerindeki en önemli belirleyicilerden biri de coğrafyaydı. Yaklaşık 1,5 milyon kilometre karelik bir alan boyunca uzanan bozkır, pek çok yerde yerini farklı ama daha az çetin olmayan yer şekillerine bırakmaktaydı. Ural-Altay dağ silsileleri, Taklamakan ve Gobi çölleri sadece insanların değil, devlet gibi büyük organizasyonların dahi imkanlarını kısıtlamaktaydı. Coğrafya ve hava şartlarının olumsuzluğu insanları göçebe bir hayata, dolayısıyla da kendisine yetecek bir sürüye sahip olmaya zorlamıştır. Bu nedenle mülkiyet duygusu kısa süre içerisinde gelişmiş, bozkıra hakim düzensizlik ortamı aileleri kabilelere, kabileleri de boylara doğru adeta sürüklemiştir.
Sonu gelmeyen göçler, ittifaklar ve anlaşmazlıklar örgütlerin istikrar kazanmasını engellemiş ve böylelikle kalıcı devletler kurulamamıştır. Türk Devlet Teşkilatı'nın temeli aile ünitesine dayanmaktaydı. Toplumsal hiyerarşide ailelerin bir basamak üzerinde ise boylar bulunmaktaydı. İmparatorluğa karakterini veren federatif yapının esası da bu boylardı. Toplumsal katmanın bir üst aşamasında boyların bir araya gelerek oluşturdukları bodunlar bulunuyordu. Bodun, içerdiği farklı soy ve dilden boylarla daha karmaşık bir örgütlenme modeline işaret etmekteydi. Neresinden bakılırsa bakılsın, bodunların ortaya çıkışı aynı zamanda boyların çapını aşan daha büyük projelerin hedef alındığını göstermekteydi. Devlet ise bahsettiğimiz yapıyı tamamen kuşatan ve hedefini kıtalar ötesine taşıyan bir örgütlenme olarak doğmuştur. Eski Türkçe'de devlet, il, el kavramlarıyla karşılanmıştı. Devlet idaresi ise genellikle tutmak fiiliyle birlikte kullanılmıştı. İl tutmuş, yani devlet idare etmiş deyimi en yaygın kağan ünvanlarındandı. Tüm zamane insanlar gibi eski Türkler de hakanlarını Tanrı'nın lütfu olarak görmüşlerdi. Buna göre Türk Kağan'ı Tanrı tarafından kutlanmıştı. Türkçemizde de yaygın şekilde kullanılan kut kelimesi kutlamak, kutsamak gibi siyasal iktidar kavramına denk düşerken daha geniş olarak da devlet, ikbal, saadet ve baht anlamlarına gelmekteydi. Eski Türk söylencelerine göre Tanrı kutladığı Kağan'ına tüm dünyayı vaat etmişti. Osmanlılar'da da göreceğimiz Kızıl Elma mefkuresi bunun bir diğer yansımasıdır. Kağan'ın bir diğer vasfı küç, yani güç sahibi olmasıydı. Kağan, Tanrı lütfu, güç, savaşçılık yeteneği karşılığında Tengri'nin yolunda savaşmış, mücadele etmişti. Kağan'ın Tanrı'nın lütuflarını halkıyla paylaşması, yani ülüşmesi bir diğer vasfıydı. Gök kavramı manevi olduğu kadar siyasal hayatın da merkezindeydi. Kağan çadırının önüne dikilen tuğun 9 kollu olması evrenin 9 kattan oluştuğunu göstermekteydi. Dolayısıyla dünyanın da 9 bölgeye ayrıldığına inanılıyor, hepsi üzerinde de Kağan'ın hakkı olduğuna inanılıyordu. Eski Türk devletleri birçok boy ve bodunun bir araya gelmesiyle kurulan federasyon tipi organizasyonlardı. Bu durumu en açık şekilde gözler önüne seren unsur, danışma kurulu şeklinde hizmet gören toylardı.
Toyun yılda 3 defa toplanması törenin gereğiydi. Yeni yılın ilk ayında toplanan toyda ağırlıklı olarak Tanrı'ya ibadet edilir, adaklar adanırdı. Yılın 5. ayında toplanan toyda Kağan seçimi, politikaların gözden geçirilmesi ve yetki dağıtımı gibi siyasal konular ele alınırdı. Kağan ve Hatun tarafından açılışı yapılan yılın bu en büyük toyuna katılım şarttı. Aksi hali devlete ihanetle birdi. Son toy sonbaharda toplanır ve devletin maddi gücünün anlaşılması için insan ve hayvan sayımı yapılırdı. Toyun bir diğer vasfı yasa yapma yani töre koyma yetkisidir. Toy onayıyla işlerlik kazanan Kağan töreleri halk içinden çıkan törelerle beraber devletin siyasi toplumsal yapısını şekillendirmekteydi. Kağan'a günlük devlet işlerinde yardımcı olan maiyeti zamanla artmıştır. Kayıtlara göre Bakanlar Kurulu'na benzetebilecek en yakın görevliler Asya Hunlarında 6 ila 9 üyeden oluşmaktaydı. Üyelere buyruk denmekteydi. Yönetici tabaka kendi içerisinde bir kağan, iki buyruklar ve 3 beyler olarak ayrışmıştı. Aynı şekilde bu görevliler de iç dış olarak tasnif edilmişti. Kağan'ın eşi karar alma sürecinde en az Kağan kadar söz sahibiydi. Kendilerine ait otağları ve buyrukları bulunmaktaydı. Protokolde eşlerinin yanında yer alırlar, diplomaside elçi gönderir ve kabul ederlerdi. Kağan çocuklarının devlet tecrübesi kazanması öncelikle üzerinde durulan konu olmuştur. Bu amaçla bir tümen asker kendisine emanet edildiği gibi Uygurlarda görüldüğü üzere en sorunlu boyların kontrol altına tutulması tecrübe edinmeleri amacıyla tiginlere bırakılmıştı. Devletin kırtasiye yükü yazılı kültüre geçilmesiyle artmış, bilhassa Uygurlar döneminde tamgacı adı verilen katiplerin sayısı fazlalaşmıştır. Bitik, kayıt defteri anlamına geliyordu. Daha çok da vergi kaydı kastedilmekteydi. Tahmin edileceği gibi bitikçi de söz konusu defterden sorumlu kişilere verilen ünvandı. Tıpkı devletin örgütlenmesinde olduğu gibi ordu da boy ve budunların katkısına göre teşkilatlanmıştı. Ordu temeli Mete tarafından atılan onlu sisteme dayanmaktaydı. Kuşkusuz rakamları belirleyen asıl unsur boy veya bodunun büyüklükleriydi. Ordunun başkomutanı Kağan'dı. Ordu kelimesi orta kelimesinden türetilmiştir. Buna göre toplumun merkezinde yani ortasında bir kağan ve onun otağı bulunduğu düşünülmüştür. Tahmin edileceği üzere barış dönemlerinde şefler birlikleriyle normal düzenlerine dönmekte, çobanlıkla hayatlarını devam ettirmekteydiler.
Ordu millet tanımının ne kadar eski olduğu buradan da anlaşılmaktadır. Eski Türk devletleri için idari yapının dayandığı temelleri göstermesi bakımından töre, yani yazılı olmayan hukuk normları önemlidir. Sertliği, hayat şartlarının zorluğu hakkında fikir verirken kaynakları bakımından az önce işaret edilen müesseseleri bir kere daha karşımıza çıkarır. Kağan ve Toy, töre çıkaran kurumlarken halk da bu sürece katkıda bulunabilirdi.
Eski Türk devlet teşkilatını kavramanın yolu, coğrafi ve toplumsal yapının kavranmasından geçmektedir. Sert iklim ve yüzey şekilleri insanları, onlar da devletin karakterini belirlemiştir. Bağımsız karakterli ve sürekli hareket eden Türk ailesi, yönetim sistemlerini daha demokratik olmaya teşvik etmiştir. Aile, boy ve bodunların bir araya gelmesiyle kurulan devletlerde alınan kararlar bu nedenledir ki her zaman toylarda görülmüştür. Yönetim anlayışlarını inanç sistemleriyle örtüştürmüş, kağanlarını hayatın merkezine koymuşlardır. Eski Türk devletlerinde devlet kademeleri evren tasavvurlarına göre bölümlere ayrılmıştır. Kağan'ın en büyük destekçisi eşi ve ailesi olurken, tahmin edilebileceği üzere boy ve bodun başkanları da köşe taşı mevkilere tayin edilmişlerdir. Aynı kişilerin ordu teşkilatında da başat rolü oynaması, idari ve sosyal yapı arasındaki beraberliğin göstergesi olmuştur. Göçebe hayat, adalet sisteminin töreler üzerinden yürütülmesini gerektirirken, Kağan ve Toy süreçte önemli roller üstlenmişlerdir. Bu programda Orta Asya'daki farklı yaşam tarzlarının siyasi ve iktisadi yapıyı ne ölçüde belirlediği değerlendirilmiş, coğrafyanın toplumsal yapı üzerindeki etkisine örnekler verilmiş, ilk Türk devletleri hem teşkilat hem siyasi süreç bağlamında birbirleriyle kıyaslanmış, Orta Asya Türklerinin kurduğu siyasi yapı açıklanmış, steplere hakim inanç sistemlerinin yönetim biçiminin ne ölçüde etkileyebileceği saptanmış, eski Türk devlet mantığının köşe taşı kavramları listelenmiş ve coğrafya ile toplumsal şartların sadece idari değil, ordu ve adalet teşkilatını da şekillendirdiği tespit edilip yorumlanmıştır. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Türk İdare Tarihi Ders Kitabı 1. ünitesinde yer almaktadır.